Hepsi altı tane. Bıçağla alayım.
Avengers'taki şeye benziyor.
Bozmayın. Çekmek
Tamam.
Çekemiyorum.
Biz o benden
Alıyorum.
iki bin on dokuz Ağustos ayında, iki bin on dokuz yılının Ağustos ayında ben T K D K desteği, hibe desteği için kuruma başvuruda bulundum ve, e, yaklaşık birkaç ay sonrasında zaten onaylandı. iki bin yirmi yılında da tesisin kurulum işlemlerine başladık. E, sonrasında da iki bin yirmi birin Nisan-Mayıs ayları gibi de üretime başladık, e, tesisimizde. Ben, e, on bir yıl, ortalama on bir yıl özel sektörde çalıştım. üç yıl banka, yaklaşık sekiz yıla yakında otomotiv sektörü olmak üzere özel sektörde çalıştım. E, hep tarımla ilgili bir işletme kurmak istedim. Hani mantarla başlamadım aslında bu, e, olaya ama sonrasında hani hem getirisinin yüksek olduğu hem ticari amaçlı olunca işletme mantarın çok daha mantıklı olduğu bilgisine ulaşınca mantara yöneldim. Araştırmaları, eğitimleri bu açıdan yapmaya başladık ve yaklaşık bir buçuk yıldır da, e, üretime devam ediyoruz. Talep güzel. Biz başladığımızdan beri zaten dediğiniz gibi kaliteyle pazarda çok, e, kolay yer aldık, öyle söyleyeyim. Bu yüzden satışa da tabii bu yansıyor ve bize pozitif olarak dönüş sağlıyor. E, şu anda zaten özellikle toplamadan satmaya çalışıyoruz ki sonrasında elimizde kaldıktan sonra çok bir anlamı olmuyor çünkü durumun. Şu an satış olarak, e, güzel oturttuk biz o durumu. Hem müşteri talebini tam karşılayabiliyoruz, müşterimize yok deme durumumuz olmuyor. Hem de elimizde mantar kalmıyor. Güzel dengeyi sağladık. Çok şükür güzel gidiyor satış açısından. Şöyle şehir dışında Antep, Tunceli, Ankara, e, Antalya, İstanbul birçok ile gönderiyoruz. Zaten müşterilerimiz, biz sosyal medyayı da aktif kullandığımız için bize oradan bir şekilde ulaşıyorlar. Ee, bazen beş kilo isteyen oluyor, bazen kasalarca isteyen oluyor. Türkiye'deki çok ilde de taleplere cevap vermeye çalışıyoruz bu açıdan. Ama genel olarak Karadeniz bölgesinde Trabzon, Samsun, Ordu bu bölgelerde daha aktif satışımız var.
Şöyle, e, aslında zaten normalde burada iklimlendirme içeride olduğu için dışarıdaki iklimle çok bir bağlantısı yok içerideki e, üretimin. Ama biz yaz aylarında Karadeniz'de özellikle doğal mantar da çok fazla çıktığı için ve yaz aylarında burada fındıktan dolayı işçi bulmakta biraz zorlandığımız için e, iki ay, iki buçuk ay üretime ara veriyoruz. Ama onun haricinde e, diğer aylarda full üretimle devam ediyoruz. Ortalama bir odamızdan beş kere ürün alıyoruz. E, iki odamız var zaten, iki üretim seramız var bizim. yüz yirmişer metrekarelik ve on beş ton kapasiteli her biri. Ortalama beş beş buçuk ton ürün alıyoruz her bir odadan. beş bir odamızdan, beş de diğer odamızdan. Yılda toplamda on kez e, ürün alıyoruz. Yani yıllık ortalama elli elli beş ton arası ürün alıyoruz.
Yani toplaması kolay, daha zevkli, yorucu değil. Yani günümüzü belirliyoruz, gidip geliyoruz. Kolay, zevkli. Kartopu gibi. <laughs>
Bir iki seneden beri Ümran Hanım'la beraber yapıyoruz.
Nasıl geçiyor fındığa göre diyelim?
Fındık daha zor, yorucu. Bu daha bir güzel. Hani ne bileyim bizim için de daha iyi oldu. Diyorum yani kadınlar için daha genellikle. Kadınlar için daha güzel oldu.